Oo, Selahattin hoş geldin ya. Ne var? Sonra bunu böyle
Başkanım muhalefeti vallahi kenar attınız bak.
Yok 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 başkanımda öyle bir şey yok. Gönlündeyiz başkanım.
değiştir ha.
Yok yok lütfen lütfen.
Değiştir ha. Değiştir ha. Tamam. Gel ha. Gel şöyle.
Gel.
Ya Selahattin iş çıkarıyorsun ha.
Ya ne yapayım?
Anadan muhalefetsin ha.
Yok.
Güzel yaptın. on yedi tane, evet.
O zaman bire kaç vermiş oluyor?
Çok.
on yedi mi?
Hadi buyur. bire otuz, bire on beşte bire otuz arasında. Hadi buyur.
Başkan şu kaldırın.
Hadi buyur. Müdürümünle beraber çekin. Ha. Değerli arkadaşlar, azıcık açıklama yap. Koronavirüs olayı ortaya çıktığında baktık ki varlık zamanlarının da yokluk zamanlarında en trendi yüksek mesleği, sektörü gıda ve hayvancılık. Bunun üzerine değerli meclis üyelerimiz ile beraber muhtarlarımızla bir toplantı yaptık. Kırsal mahalle muhtarlarının ve yanlarında en az köyün ileri gelen iki üç çiftçisinin de bulunduğu toplantıda şunu dedik. Sayın Cumhurbaşkanımız ekilmeyen toprak kalmasın, boş arazi kalmasın, tarıma elverişli dedi. Biz de bunu gerçekleştirelim, ancak bu işi beraber yapalım dedik. Bu toplantıda Sayın Tarım İl Müdürümüz ve değerli Tarım İlçe Müdürümüz beraber olduk. Muhtarlarımızdan tamam biz varız dediler. Bizim buranın arazisine en uygun Tarım İl Müdürlüğümüz ve İlçe Müdürlüğümüzün işareti doğrultusunda nohut, fasulye ve yeşil mercimek olduğunu tespit ettikten sonra on üç ton biraz da kabak çekirdeği, kabak çekirdeklik veya çerezlik kabak burada çok önemli bir üretim. Bunu on üç ton olarak tohumlarını çiftçiye dağıttık. yedi yüz dekar yer e, ekildi toplam. iki yüz dekarını da şu anda üzerinde bulunduğumuz Abdullah Gül Üniversitesi'nin kampüsü, Başakpınar kampüsü içerisine uyguladık. Buradakilerin tamamı nohut. Bura biliyorsunuz yedi sekiz yıldır Nadasta gibi hiçbir işlem görmeyen bir arazi. Bu arazide doğrudan ekim yaptık. En önemlisi bu. Anıza ekim, doğrudan ekim makinasını da çiftçilerimize temin etmiştik. Yani burası herhangi bir şekilde sürülmeden doğrudan ekildi bu makine sayesinde. Şu anda elimde gördüğünüz ürünler Ee, üstünde bir kökün üzerinde en az on beş, en fazla da otuz tane nohut var. Allah bereket versin. Çok şükür emeklerimizi boşa çıkarmadı Cenab-ı Allah. Biz ektik. Tarım İlçe Müdürlüğümüz çok takip etti. Bizim tarımla ilgili arkadaşlarımız, bilhassa teşekkür ediyorum. Ramazan Bey ve meclis üyemiz Mustafa Çalıksoy Bey bize rehberlik ettiler. Meclis üyemiz İbrahim Atabey e, burada, Çağan, Çağrı Daşan Bey buradalar. Bizi hiç yalnız bırakmadılar. Bu ekim konusunda daima meclis üyelerimizden de e, destek aldık. Şimdi burada bugün biçer döverle bu hasatı kaldırmanın memnuniyeti içerisindeyiz. O gün on üç ton tohumu çiftçiyle buluştururken, daha doğrusu toprakla buluştururken merak ediyorduk bugünleri. Çok şükür çok güzel bir verim almış olduk. Biz herkese tavsiye ediyoruz. Evinin bahçesinde, balkonunda, köyünde, tarlasında bir karış toprağı olan insan boş bırakmasın. Allah verir. Toprak hemen karşılığını verir. E, Allah devletimize zeval vermesin. E, bu koronavirüsü de yoklukla değil, varlıkla çok şükür aşıyoruz.
Ee, başkanımın da bahsettiği gibi e, pandemi sürecinde e, Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla, bakanımızın talimatlarıyla biz de çalışmalara katıldık. Sağ olsun başkanımız hiçbir zaman e, desteğini esirgemedi bizden. E, Talas ilçemizde e, yazlık buğday, kuru fasulye, nohut, mercimek türü bitkilerin tohumlarını dağıttık. Şu anda da yavaş yavaş hasatlarına başladık. İnşallah ileriki günlerde diğer ürünlerin hasadını da e, tarla günü düzenleyeceğiz. E, Talas ilçemizde kayıtlı yedi yüz yirmi dört adet çiftçimiz var. E, on dokuz yirmi tane köyümüz var buradaki kay-, çiftçilerimiz ve, e, iki yüz bin dekar, iki yüz yirmi bin dekar alanda burada üretim yapıyoruz biz. E, bu Ç K S'ye kayıtlı alanımız bizim. E, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Başkanım sağ olsun geldiği, göreve başladığı günden bugüne kırsalda çeşitli çalışmalar yapıyor. Kırsalda da bu çalışmalar karşılık buluyor, dönüşü oluyor. Kompost makinesi anlattığı, e, gübre dağıtım makinesi, taş toplama makinesi, koyun yıkama makinesi, bu gibi e, hizmetler kırsalda ciddi bir karşılık bulmakta ve topluma geri dönüşü olmaktadır. Bu nohut ekimi de sağ olsun başkanımın pandemi döneminde ülkemizin ihtiyacı olan üretime katkı sunmak, toplumu daha bilinçli bir çiftçilik, üretim yapma adına böyle bir proje başlattı. Kendilerine böyle bir projeden dolayı teşekkür ediyoruz.